Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ruby. Bugün sizlerle birlikte kısa bir vlog yapacağım. Çünkü Arcane'den Red Bull enerji içeceği çıkmış. Bir de konuşabilsem. Yani sırf Arcane için ve sizin için ve Jinx için vlog çekiyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi üst değişim efekti yapacağım, yani yapmaya çalışacağım. Şöyle bıçık, yani efekt değil, geçiş şöyle. Pık. Tamam mı? <laughs> Geçişe bakın. Onda on geçiş. Ben Marvel'da çalışmam lazım. Yani çok harika bir geçiş yaptım değil mi? Yorumlar <laughs> yazabilirsiniz. Ve video için yorum atmayı da unutmayın. Ruby harika olmuş, Ruby güzel olmuş falan deyin, tamam mı? Dışarı çıktık, şimdi A V M'ye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Migros'a gireceğiz. Umarım kalmıştır. Yani bitmemiştir diye düşünüyorum çünkü bir sürü var. Ve bitmez yani. Umarım. Jinx. Jinx. Kendime koşuyor, kendime koşuyor. Şimdi Migros'a doğru gidiyoruz yürüyen merdivenlerde. Çok heyecanlıyım. Tadı için değil, dış için. Çünkü Jinx'e Vi var. Happy happy happy. Dans eden kedi. Eğer daha Migros'a gelmediyse ağlarım. Yani boşuna gelmiş olacağım. Umarım boşuna gelmemiş olmam. No, burada yok mu? Gelmemiş mi? Ağlayacağım şimdi arkadaşlar. Of, yok mu? Gelmemiş buraya. Neyse, pes etmek yok. Her yerde aramaya devam. Dört gün sonra buldum arkadaşlar. Normal markette bulmadım. Hastane marketinde buldum. Hayatımda bir kez içmiştim. Onun da tadını hatırlamıyorum. Ve şimdi tekrar sırf Jinx için tadına bakacağım arkadaşlar. Şurup gibi kokuyor. Bu arada reklam değil. Hashtag reklam değil. Kendi paramla aldım.